Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 9 Mart 2022 günlerden çarşamba. Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kanal çok yeni bir kanal. Bu kanal daha 32 günlük bir kanal. Bu kanalımıza destek olmanızı, bu kanalımıza abone olmanızı, yine videolarımıza beğeni ve yorum yazmanızı önemli rica ediyorum. Bütün arkadaşlarımızın yeni YouTube kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederek ben akşam yarışları antalya at yarışları analizime gidiyorum. Antalya'da 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak şartlı iki yarışıyla start alacak. Burada ya hep ya hiç derler ya arkadaşlar, ya 4 numaralı Özgener'i banko olarak yazacağız. Özellikle Kabakum'da daha inatçı karakter sergiliyor. Bugün Sinan Özen idaresinde piste çıkacak. Bugün bu safkan banko olarak tercih edilebilir. Ya da bu safkan olmazsa öncelikle 6 numaralı Nitrox, yine güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir safkan. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde ilk şans vereceğim isim olur 4 numaralı Özgener'den sonra yine 3 numaralı Finish'im, form durumunu yükselttiğini gördüğüm 2 numaralı He-Man ve 8 numaralı Kar Tanesi isimli safkanlar benim bu koşuda sizlere önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap 16 yarışında yine 1 numaralı Secret Eagle, özellikle bu safkanda yine Kabakum'da, özellikle bugün pist ıslak değil Antalya'da arkadaşlar, daha etkili koşabilen bir isim. Son yarışı çok rahat bir birincilik elde etmişti. Bugün Halil Yolaçıcı idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 7 numaralı Saadet Sultan'dan bugün 50 kilo sikletiyle etkili bir yarış bekliyorum. İkinci şansı bu safkana vereceğim. 5 numaralı Golden Glitter, 6 numaralı Anita Blake ve 3 numaralı First Smile isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 2 yarışı. Bu yarışta da 2 numaralı Dedem Ahmet esasında bu gruptan çok kaliteli, çok daha nitelikli bir safkan, el değiştirdi. Biliyorsunuz Gündüzeli ailesinin elindeydi. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine kazanma şansı yüksek bir isim 2 numaralı Dedem Ahmet. Bu safkanın kötü koşması durumunda sırasıyla 5 numaralı Şerife Abla, 1 numaralı Oğlum Utku ve 7 numaralı Fatih'in Gülü isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilecek isimlerdir ve altılı ganyanın 4. ayağı programın 6. koşusu olan 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade 6 yarışı. Burada da Ünsal 2'nin torunu 3 numaralı Canım Çıtır bana göre bu rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Yine son yarışına hayran kaldığım bir safkan var. Atom Karınca temsilcisi 2 numaralı Oğul Şah ve 1 numaralı Ayderli Turbo bana göre bu grup için yeterli olacak safkanlardır. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle safkanın kısa mesafedeki bir yarışını çok beğendim. Kısa mesafede daha etkili bir safkan. Trivelles temsilcisi. Evet arkadaşlar, 4 numaralı Stralis. Bugün günün banko ismi olarak bu safkanı öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışında 1 numaralı Kardeş Kaya yine kum bu pist ve mesafede en etkili safkan olacaktır bugün Cem Altun idaresinde birinciliğin güçlü adayları arasında. Yine 4 numaralı Çekoğlu biliyorsunuz arkadaşlar, 4 numaralı Çekoğlu da Elazığ'dan sonra 6 ay aradan sonra bir yarış koştu Antalya Hipodromu'nda ve özellikle sonlarda çok etkiliydi. Çok güzel bir yarış çıkardı ve bugün 1 numaralı Kardeş Kaya'nın kötü koşması durumunda öncelikli düşünülmesi gereken isimdir 4 numaralı Çekoğlu. Yine 5 numaralı Arif Can ve 7 numaralı Atmaca Aydın isimli safkanlar benim bu koşuda beğenimi kazanan safkanlar oldu. Arkadaşlar programı kapatıyorum ama bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.